Daha sonra da alabiliyoruz biraz.
Çok çalıştım.
Söyleşiye başlayacağız ya.
Görmüşler.
Aha, iyi yaptınız.
Dışarıdan da Galatasaray'a geçiyor bu arada galiba. Konuyla falan. Her yer.
Ahmet Bey, hayırlı olsun efendim. Bugün çok anlamlı bir konferanstasınız. İBB Kültür'ün düzenlediği Görseli Düşünmek temalı. Onunla ilgili bir görüşlerinizi aldık. Efendim onun dışında nasılsınız, iyi misiniz, neler yapıyorsunuz?
Çok şükür çalışıyoruz işte. Nerede çalıştığımı biliyorsun. Oraya soracaksın. Sor, kurtul.
Evet, hayırlı olsun diyelim. Çok konuşuldu. Güzel, çok beğenilen ve izlenilen bir dizidesiniz. İlk yorumlarınızı alabilir miyiz? İzleyiciye de mesajınız nedir?
Birincisi önce Settar kardeşimize acil şifalar dileyelim. Bizim için çok kıymetlidir. Hem insan olarak hem oyuncu olarak. Bir an önce Settar'ın sağlığına kavuşmasını diliyorum. O sağlığına kavuştuğu zaman daha iyi hissedeceğiz kendimizi. Ama iş devam ediyor.
Evet.
Bir 5 hafta kadar falan beklediler toparlanması için ama kendisinin de şu anda isteğiyle bu şekilde devam etmek, onayıyla da diyelim, devam etmek gereği doğdu.
Evet.
Ben de destek olmak için oradayım. Sevilen bir iş. Hakkını vermeye çalışacağız. Bu.
Çok kabul gördünüz efendim. Sosyal medyada olsun, izleyiciler karşısında. Bu
Kabul eden de oldu. Ay olacak mı acaba diye kaygılanan da oldu. Hepsi oldu. Olur. Öyledir bu işler.
kaygılananlara bir mesajınız olur mu? Yani.
Biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız. İşte o işin çok seviliyor olmasına layık olmaya gayret edeceğiz. Bakalım önümüzdeki günlerde görürüz.
Genç oyuncular, yeni oyuncular bir adaptasyon süreci oluyor mu efendim böyle dizilere sonradan girmekte?
Yok. Benim adaptasyon sorunum yok.
Yani son olarak
Ben önceden çalışırsanız her şeye adapte olabilirsiniz.
Settar Bey'le bir tanışıklığınız, dostluğunuz var mı? Bilmeyenler için soruyoruz geçmiş.
Dostluğumuz olacak kadar görüşemedik ama hem saygım hem sevgim çok fazladır Settar'a. Çünkü özel bir oyuncu. Bir sürü işini bayılarak seyrettik. İnşallah bir an önce sağlığına kavuşup döner.
Evet.
İsterse diziye döner ya da başka işler yapar. Her zaman gözümüz ondadır yani.
Az önce ben yanlış mı anladım? Rolü kabul etmek için sanki Settar Bey'in de onayını siz mi istediniz? Öyle bir dileğiniz mi oldu?
Hayır, onun onayıyla zaten bana teklif edildiğini düşünüyorum.
Evet. Böyle.
Yani bizim bir sıkıntımız yok. Sıkıntımız sadece seyircimizi mutlu etmek. Ondan önce de tabii ki Settar'ın tam anlamıyla sağlığa kavuşması.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Sağ olun.